İşimizi şansa bırakmayalım arkadaşlar. En kötü plan plansızlıktan iyidir. Gençlik de bunun için çok önemli. Gençlik bugünlerini iyi bir şekilde değerlendirirse gelecekte çok rahat eder. Bugünlerini boşa geçirirse elbette ileride çok sıkıntılar yaşar. Onun için buraya gelen abilerinizin, büyüklerinizin, başarılı insanların neler yaptığını, geçmişte neler yaptığını, bugüne nasıl geldiklerini çok iyi gözlemleyeceğinize inanıyorum. Bizler de aynı. Bizler de, ben mesela 1959 yılında Bursa'da Pınarbaşı Mahallesi'nde Merinos'ta çalışan bir işçinin çocuğuyum. Köyümüzde, Bursa'nın Soğukpınar Köyü. Biz tabii bugünün şartları yoktu. Bugünün imkanları hiç yoktu. O günün şartlarında gaz lambasında okumaya çalıştık. Hayatımızı sürdürmeye çalıştık. Ayağımızda o günün cızlavat ayakkabı dedikleri lastik ayakkabılarla, yamalı pantolonlarla, imkanların zor olduğu zamanlarda bir hedef koyduk önümüze. Bu ülkeyi çok iyi noktaya getireceğiz dedik. Kendimiz de iyi bir yerlere geleceğiz dedik. Allah nasip etti, bir yerlere geldik. Ama bizden öncesi de var tabii. Bizden öncesi işte Kurtuluş Savaşı'nda tıbbiye mektebini bırakıp, liseleri bırakıp Çanakkale'de, siperlerde ölümü hiçe sayarak kendini ölüme atan, yeter ki bu vatanda gelecek bu gençler özgürce, huzurlu bir şekilde hayatlarını sürdürsünler. Gelecek için, dünya insanlığı için, ülkemiz için güzel şeyler yapabilsinler diye şehit oldular. Gözlerini kırpmadan şehit oldular. Liseler mezun veremedi. Tıbbiye okulları mezun veremedi. O gencecik pırıl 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 geçmişimiz, ecdadımız bize bu toprakları bırakmak için canlarını, kanlarını ortaya koydular. Allah onlardan razı olsun. Bugünü bize bu şekilde bağımsız, özgür, hür yaşayabilecek, çalışabilecek ortam bıraktırdıkları için binlerce teşekkür ediyoruz. Allah rahmet eylesin. En iyi yerlerde olsunlar inşallah. Değerli kardeşlerim, tabii onlardan sonra bizim nesil veya bizden önceki nesil bir mücadele içine girdi.
Kurtuluş Savaşı'ndan sonra biliyor musunuz? Türkiye'de ilkokullarda, sadece ilkokullardan bahsedeceğim. 237 bin çocuk, genç eğitim almak için müracaat ediyor ama bulunduğu imkanlar 30 bin kişinin Türkiye genelinde mezun olmasına sebebiyet veriyor. O şartlar vardı. O okulu bırakıp tarlaya gidip çalışma mecburiyeti vardı. İşine gidip çalışma mecburiyeti vardı. O şartlardan bugün bu şartlara gelindi. Ben bunları niye anlatıyorum? Sorumluluğumuzun çok büyük olduğunu hatırlatma adına. Bu vatanın, bu bayrağın, bu milletin ne kadar önemli olduğunu hatırlatma adına bunlardan bahsetme ihtiyacı duydum. Çünkü istikbal sizde. Bu vatan, hatta sadece vatanda yaşayan milletimiz değil, dünyadaki mazlum insanların kurtuluşu sizlerde. Eğer iyi çalışır, iyi üretir, iyi şeyler elde edersek dünyada her dakika bildiğiniz gibi açlıktan 11 kişi ölüyor. Bu istatistik verileri de her zaman kulağımızda, aklımızda, içimizde yaşatmak zorundayız. Bugün onlar açlıktan ölüyor, yarın Allah muhafaza bizlere kadar gelebilir. Buna fırsat vermemek lazım. Onun için çok çalışıp, çok üretmek, çok fazla gayret içinde olma mecburiyetimiz var. Değerli kardeşlerim, bizlerden dediğim gibi açlıktan ölen insanlarımızın da beklentileri var. Dolayısıyla işimizi şansa bırakmama mecburiyetimiz var. En kötü plan plansızlıktan iyidir. Plan yapacağız hayatımıza. Yön vereceğiz. Belirlediğimiz hedef üzerinde en iyi olabilmenin müracaatını, mücadelesini yapacağız.